2015'te inşallah Taraklı'nın merkez nüfusu 3000 değil 5000 olacak. Bununla ilgili Şubat ayı meclisine 300 dönüm yeni alanın imara açılmasını yetiştirmeye çalışıyoruz. İçme suyu projemizi 10.000 nüfusa göre, kanalizasyon projemizi 10.000 nüfusa göre hazırladık. Ve termal, gerçi pazarlıkta bazen anlaşamıyoruz ama Taraklı Termal Yönetim Kurulu Ahmet Bey de aramızda. Ben 2014'ün 3. ayı diyorum tesislerin bitiş tarihini. O ısrarla beni belki <laughs> etkilemek için 6. ay diyor. Ama ben 2015'te bu tesislerin biteceğini, tesislerle Taraklı
Bin metrekare geçen sene yapıldı. Takriben 45 bin metrekare parke çalışmamız olmuştur. Köprü çalışmamızda 19 bin lira aktarıldı. Sulama havuzu içinde 13 bin lira aktarılmıştır. Ayrıca Milli Eğitim'e 333 bin lira civarında para aktarılmıştır. 3 tane okul yaptırdık. Bu çalışmalar sırasında şahsen İl Genel Meclisi üyemiz Kadir Sayın, Kayaboğazı Göleti'nde para aktarımında bize çok yardımcı olmuştur. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yine Kayaboğazı Göleti'nde belediye başkanımız bu yol çalışmalarında özel idaredeki arkadaşlarımıza yardım
Yaylaya zaman zaman ulaşımımızda şu sorunu yaşıyoruz. İşte yol 3-4 kilometrelik yolumuz var. Bu da olursa iyi olur, memnun oluruz diye söylemişlerdi. Bunlar hep küçük şeyler ama bu küçük şeyleri biz belki aksattıysek bu bizim kusurumuzdandır. Arkadaşlarımızın o konuda belki yapmayı planlayıp tehir ettiği şeylerdir. Ama görüyorum ki bunlar da burada yaşayan insanlar için çok
Evet, şöyle vekillerimiz, ilçe başkanlarımız şöyle divanın hemen önünde yer alırlarsa. Buyurun.